Cikuş, ne haber? Ne haber Cikuş? Aşkım, ne haber? Hem dans ederiz. Hadi tek. <laughs> Aşkito. Bekle. Gel, gel. <laughs> Ha, meraklanma. Ha, kandırdım. Ha, meraklanıyorsun ha. Çıkarmayacağım ki. Şimdi gel hadi. Şöyle gel çıkartayım. <laughs> Cici kuş. Çıkamazsın. Şimdi. <laughs> Merhaba. Merhaba. Tontiş kuş. Gel bakayım. Gel. Gel.
Alo.
Gel sana.